Yutulmuş Yıldız 357 Kılıcın Işığı ve Gölgesi. Tamam, müttefik ordu üssüne dönün. Hon'un ifadesi ciddiydi. Oraya dönmek kolay olmayacak. Gök gürültüsü tanrısı kel kafasını ovuşturdu ve düşündü. Luo Feng başını salladı. Şu anda ellerinde yıldırım taşları ve hazineler varken, hazineleri takas etmek için hala geri dönmeleri gerekiyor. Gök gürültüsü taşlarının tek başına hiçbir değeri yoktu. Sadece hazinelerle takas edilmek için kullanıldığında değerliydiler. Ancak savaş sona ermiş olsa bile diğer güçler yine de daha az üyeye sahip takımlara saldıracaktı. Müttefik üsse doğru ilerleyen 4 kişilik ekibimiz hiç de güvenli değil. Hon kaşlarını çattı. Büyük güçlerin diğer takımları, savaşmayı bırakmış ve ağır kayıplar vermiş olsalar bile, kötü bir geminin hala çivileri var. Eğer bizi görürlerse, 1,5 ay önceki çılgın cinayetlerden sonra, kesinlikle harekete geçin ve bizi yok etmek için 1000 kişilik bir ekip gönderin. Luo Feng'in ifadesi ağırdı. 4 kişilik takım mı? Bu tür küçük takımlar, büyük takımlar onlara merhametten kaçınmazdı. Müttefik üssünde öldürmek yasaktır. Luo Feng şunu vurguladı, ancak dışarıda herhangi bir kısıtlama yok. Bu nedenle müttefik üssüne kadar acele etmeliyiz. Diğer takımlardan herhangi birine çarpmamak için ekstra dikkatli olmalıyız. Sağ, Hon ve Yıldırım Tanrısı başlarını salladılar. Önce evren gemisine güvenelim. Luo Feng şunu söylerken düşündü, düz bir alana ulaşana kadar onu kullanacağız, saklayacağız ve sonra müttefik üssüne gizlice gireceğiz. Kabul ediyorum. Hon başını salladı, gece çıkmanı öneririm. Yıldırım Tanrısı önerdi, tamam o zaman bu gece yola çıkacağız. Luo Feng gülümsedi. Ruh halleri iyi olmasına rağmen Luo Feng kendinden emin ya da dikkatsiz olmaya cesaret edemiyordu. Evren gemisi tarama ekipmanına sahip olduğundan ve yıldız seviye 9 savaşçılarından binlerce ve on binlerce kat daha hızlı olduğundan, diğer kaşif ekiplerinin yanından kolaylıkla geçerek gökyüzünü kolayca delip geçerek merkez bölgeye varmalarını sağlayabilirdi. Düz araziler. Şu anda müttefik üssüne sadece 10.000 kilometre kadar var, uçmamıza güveniyoruz. Luo Feng'in düşünceleri harekete geçti. Evren gemisini hemen kendi uzay halkasının içinde tuttu ve aynı zamanda Hon ve Yıldırım Tanrısına baktı. Birinci ve ikinci kardeş, gemi çevreyi taradıktan önce, buradan müttefik üssüne kadar sadece 10.000 kişi olabilir km, ancak arada çok sayıda ekip görev yapıyor. Hon ve Yıldırım Tanrısı başlarını salladılar.
1,5 ay süren çılgın cinayet ve katliamın ardından birçok ekip bitkin düştü ve birçoğu iyileşmek için merkez bölgeye çekildi. Ancak Luo Feng'in ekibi yol boyunca herhangi biriyle karşılaşırsa, bu, onları her an yutabilecek bir ejderhanın ağzından gizlice geçmek gibi olurdu. Küçük ekipleri için keşfedilmek anında ölüm anlamına geliyordu. Sonuçta, şu ana kadar yaşayabilmek, ölüm kalım mücadelelerini deneyimleyebilmek için hangi takımın hazinesi yoktu? Ayrıl. Luo Feng ruh enerjisi aracılığıyla dikkatli bir şekilde iletişim kurdu. Su, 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 Luo Feng, Hon, Thunder God ve Aogu, düz arazilerde konuşlanmış ekiplerden kaçınmak ve merkezi müttefik ordu üssüne ulaşmak için planladıkları rotayı takip ettiler. 10.000 kilometre, Luo Feng'in grubu için bu gerçekten çok kısa bir mesafeydi. Eğer hızlansalardı, dünya içinde bir dünyada bile bu bir saate ihtiyaç duymazdı. Ancak çok dikkatli davranıyorlardı. Dolayısıyla çok hızlı hareket etmeye cesaret edemiyorlardı. 19,6 kilometre ileride, 1000 kişilik bir devriye ekibi var. Üsse hala 3620 kilometre uzaktayız. Bu ekip büyük bir grubun küçük ekibi olmalı. Nokta. Onların etrafından dolaşacağız. Luo Feng kol ekranına baktı ve ruh enerjisi aracılığıyla üçüyle iletişim kurdu. Hon, Yıldırım Tanrısı ve Aogu rahatlamaya cesaret edemedi. Şu anda bıçak sırtında dans ediyorlardı. Keşfedildikleri anda büyük bir sorun çıkacaktı. Onların etrafından dolaştık, müttefik üssüne yaklaşmaya devam edelim. Müttefik üssünden 2110 kilometre uzakta. Önümüzde dolambaçlı yoldan gideceğiz, önümüzde büyük bir ekip var. Üsse 800 kilometre uzaklıkta. Luo Feng ve ekibi son derece dikkatliydi, gecenin karanlığında sinsi yere yakın uçtular. Ara sıra yoldan çıkıp ara sıra hızlı uçtular. Yaklaşık 3 saat harcadılar ve sonunda müttefik ana kampına ulaştılar. Bu harika. Sonunda üsse vardık. Luo Feng ve ekibinin hepsi sevinç ifadeleri sergilediler. Son 3 saattir yüksek alarm halindeydiler. Çünkü ekiplerden herhangi biri herhangi bir zamanda devriye gezmek için bir grup gönderebilirdi. Tedbirli olmaları suçlanamaz. Sonuçta 1,5 ay boyunca çılgınca öldürmeler ve çatışmalar nedeniyle sinsi saldırılar yaygındı. Bu nedenle çok sayıda devriye ekibi vardı. Bu nedenle Luo Feng'in ekibi rahatlamaya cesaret edemedi. Vay canına, geldik.
Luo Feng rahat bir nefes aldı. Durmak, üssün dışındaki güvenlik kaptanı bağırdı. Arkasında çok sayıda insan vardı ve etrafını saran 1000'den fazla kişi vardı. Kaptanın bakışları Luo Feng'in ekibinin üzerinden geçti. Biz Üç Balta Dağı'ndan Lord Mingyu'nun astlarıyız. Luo Feng bağırdı. Sağ, kaptan başını eğdi ve kuantum bilgisayarına baktı. Lord Mingyu gerçekten de bu dört astına ve onların verilerine sahipti. Girmek. Kaptan soğuk bir tavırla söyledi. Luo Feng ve ekibi hemen müttefik üssüne uçtu. Kaptan onlara baktı, ısırdı ve dişlerini gıcırdattı. Üç Akdağ pisliği. HMPH, eğer seninle burada, müttefik üssünde tanışmasaydım, kesinlikle yapardım. Ölen kardeşlerimin intikamını almak için sizi öldürüyorum, piçler. Piçler. Luo Feng ve ekibi üsse girdiler, üssün tamamı öfke ve öldürme niyetiyle doluydu. Birçok takım sanki birbirlerini yemek istiyormuş gibi birbirlerine nefretle baktı. Neler oluyor? Yıldırım Tanrısı yavaşça şöyle dedi, en son buraya geldiğimizde, buradaki farklı ekiplerden kaşifler birbirlerini kardeş olarak bile tanıyorlardı. Ancak şimdi, öldürme niyeti ve nefret inanılmaz derecede belirgin. Luo Feng başını salladı. Müttefik üssündeki tüm yürüyüş çok az sayıda gülümseyen yüzle doluydu. Kaşiflerin çoğunun buz gibi ifadeleri vardı, gözleri nefretle doluydu. Buraya en son geldiğimizde dışarıdaki güvenlik şefi hala bize gülümsüyor ve davet ediyordu. Ancak o kaptan şu anda soğuktu. Luo Feng yavaşça şöyle dedi, muhtemelen 1,5 aylık katliamdan sonra her iki taraf da çok fazla adam kaybetti. Bu kaşif orduları muhtemelen pek çok arkadaşını ve kardeşini kaybetti. Bu tepki de bundan dolayı. Luo Feng ve ekibi üsse girip Üç Balta Dağı tarafına doğru yöneldiklerinde, bilmiyorlardı, diğerleri onu çoktan keşfetmişti. Bu dördü, bu sefer bir tane eksik. Aslında geri döndüler, acele edin ve Tanrı'ya rapor verin. Bunlar majestelerinin bizzat seçtiği birkaç kişi. Evet, müttefik ordu üssündeki birkaç silut Luo Feng'i uzaktan inceledi ve ardından bazıları prensin korumalarını rapor etmek için hızla ayrıldı. Müttefik üssü, kutsal toprak Kara Ejder Dağı tarafında, büyük bir çadırın içinde. 9. Prens Brolin sanki bir şeyden rahatsızmış gibi gözlerini kapatarak, kaşlarını çatarak bir sandalyeye oturdu. Majesteleri.
Dışarıdan bir adam koşarak tek dizinin üstüne çöktü. Camelot. Brolin gözlerini açarak diz çökmüş korumayı inceledi. Majesteleri, gözetleme ekibimiz 4 kişiyi buldu. Bunlar daha önce kişisel olarak öldürmeyi talep ettiğiniz kişiler. Ayrıca bir evren gemisiyle kaçan 5 kişiden 4'ü. Koruma bildirdi. O zamanlar Luo Feng'in 5 kişilik ekibini, onları öldürmek için takip etmeden önce yarım gece boyunca nöbet tuttular. Bu nedenle görünüşlerine ve güçlü yönlerine çok aşinaydılar. Hım, evren gemisi mi? Brolin kaşlarını kırarak gülümsedi, hatırlıyorum. Brolin'in büyük bir orduya komuta ettiği 1,5 aylık katliam, bu onun diğer ordularla savaşmak için çok fazla güç ve konsantrasyon kullanmasına neden olmuştu. Luo Feng'in olayı buna kıyasla küçük bir meseleydi. Nöbet tutmaya devam edin. Brolin soğuk bir tavırla emretti. Evet, koruma saygıyla itaat etti. Üç Balta Dağı fraksiyonu içinde, sektör lordları veya Üç Balta Dağı'ndan alan lordları altında olanlar, müttefik üsse vardıkları anda burada toplandılar. Luo Feng ve ekibi böylece gruba katıldı. Usta, en son 9. Prens tarafından öldürülmemiz emredildiğinde bizi mutlaka tanıyacaklar. Bu sefer döndüğümüzde bizi keşfetmeleri gerekirdi. Augo ruh enerjisi aracılığıyla iletişim kurdu. Sağ. Luo Feng başını salladı. Tanındı mı? Bu uzun süredir Luo Feng'in hesaplamaları dahilindeydi. Ancak tanınsalar bile yine de müttefik üssüne dönmeleri gerekecekti. Hazinelerle takas etmesem bile, yine de dünyayı bir dünya içinde güvenli bir şekilde terk etmemiz ve yıldırım dünyasından güvenli bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Luo Feng usulca konuştu, ancak eğer yanlış tahmin etmediysem, dünyanın içinde dünyanın çıkışında konuşlanmış bir ekip olmalı. Herhangi bir küçük ekip çıktığı anda kesinlikle öldürülecek ve soyulacaklar. Yalnızca büyük bir ekibi takip ederek çıkış yapılabilir. Luo Feng bu noktada çok açıktı. Brolin'e gelince, korkacak hiçbir şey yoktu. Üç Baltalı Dağ grubuyla kaynaşıp Junkland Star'a dönen Luo Feng, tek başına hareket etmeyi hiç düşünmemişti. Hizip ve büyük grubu takip edecekti. Nereye gitseler ve konuşlansalar o da takip ederdi. Onlar bir dünya içinde dünyayı terk ettiklerinde, doğal olarak o da onlarla birlikte ayrılırdı.
Ben bu grubun içindeyken onun bir hamle yapmaya cesaret edeceğine inanmıyorum. Luo Feng gizlice düşündü, belki de onun gözünde beni asla bir hedef olarak düşünmedi. Lu Feng, Lu Feng, sesler yankılandı, derin düşüncelere dalmış olan Luo Feng'in uyanmasına neden oldu. Yukarıya baktı ve sıska bir adamla birlikte uzun boylu, sağlam, altın rengi kısa saçlı bir adamın yürüdüğünü gördü. Sıska adam gülümsedi. Luo Feng, bu Lord Ben'di, Three Ak Mountain'ın ikinci büyük takımının başkaptanı. Luo Feng şok olmuştu, önündeki altın rengi kısa saçlı adamın herkesten çok daha güçlü bir aurası vardı. Efendim Ben'di. Luo Feng eğildi, yanında Hon, Yıldırım Tanrısı ve Aogu da eğildi. Onlar gelmeden önce, Babata'nın taramasına dayanarak zaten biliyorlardı. Toplamda yaklaşık 480 bin kişinin bulunduğu bu müttefik üssünde, 6 evren seviyesi vardı. Açıkçası, 1,5 ay süren acımasız savaşlar, 1 milyondan fazla yıldız seviye 9 savaşçının kaybedilmesi, evren seviyesinde 6 atılımı zorunlu kılmıştı. Bunlardan 3 Baltalı Dağ fraksiyonunun evren seviyesinde 2 savaşçısı vardı. Luo Feng, Lord Mingyu bana daha önce senden bahsetmişti. Altın saçlı, uzun boylu ve sağlam adam, Luo Feng ve ekibine bakarken gülümsedi.